Herkese selam. Saat şu an tam 10. Kahvaltı yapacağım. Hiç kahvaltı videom yok YouTube'da. Yani şu ekmek fena cezbediyor beni ya. Taze, sıcak. Evet, yumurtamız var. Peynir, zeytin, işte el yapımı domatesli bir sos yani. Kaynanamın yolladığı. Evet, başlıyorum. Çok mütevazi bir sofra. Şu anda birçoğunuz okulda, işte. Ben de yeni yapıyorum kahvaltıyı. Her gün yumurta yumurta sıkıldım biraz ama yapacak bir şey yok. Besleyici, doyurucu, pratik. Hem eve geldim, kaskımı da şarja taktım. Şarjı yoktu. İyi oldu yani. Zaten bugün arkadaşın doğum günü var. Ona bir şeyler düzenledik. Harbi kanalda hep yemek videosu var ya. Hiç kahvaltı videosu çekmemiş. Bu ilk yani. Buna bayılıyorum ya. Biraz da acılı olsaymış müthiş olurmuş. Yumurtayı da azalttım. 5-6 yiyordum. Abi 4 ideal. İdeal. Yeterli. Bak. Her gün yumurta yapan birisi olarak harbiden şu yumurtayı çok pişirmeyin.
Az pişirince çok lezzetli oluyor yani. Çok pişirdiğinde hiçbir tadı kalmıyor. Yani çok piştiğinde ben yiyemiyorum yani, öyle söyleyeyim. Ama seviyorum kahvaltı yapmayı ya. Bugün bir mangal yaparız diye düşünüyorum. Yakın arkadaşımın doğum günü. Mangal, orada pasta keseriz falan. İyi olur yani. Belki orada da bir video çekerim. Yani hatıra kalsın yani. Bir 10 sene sonra gördüğümde lan oha ne günlerdi be falan yemek için. Yani o an hatırlıyorsun ya, o güzel oluyor mesela. O an mesela işte bu işte çalışıyorsun şu anda mesela 10 yıl sonra farklı bir iştesin. Lan o zaman da şu işte çalışıyordum falan. Yani her şey aklına geliyor bir nevi. Video açık diye yavaş yavaş yiyorum. Ama böyle daha güzel oluyormuş. Abi okullar başladı. İnanılmaz bir trafik var. İstanbul'da yaşayanlar için harbiden bir yerden bir yere gitmek zulüm. Yani okullar açılmadan önce harikaymış ya. Kıymetini bilmiyormuşuz. Bir yere gidilmiyor yani şu anda. Günün her saati mi trafik olur? Hı, okul açılmadan sadece iş çıkışından bir trafik oluyordu. 2 saatte bitiyordu o da. Benim çok trafikte işim yok da yani söylüyorum öylesine. Yine etkiliyor yani. Of, çok kalabalık ya. Sabahın 6.30-7'de bile dışarısı insan kaynıyor. Herkes bu kadar erken mi gidiyor işe?
Oh. Çay içmek de iyi hissettiriyor. Dünden kalma çay. Ama çayın iyisi kötüsü olmaz. Biraz fazla alalım şöyle ekmek. Ekmek yemedim ya. Çok az yemişim. Çok güzel. Bir de bol yağlı yapacaksın. O zaman güzel gidiyor işte. Bir de peynir yiyeyim ya. Çok da sevmiyorum peyniri ya. Peynir nedir ya? Bu daha güzel. Geçenki yüklediğim video 360 ayarında yüklenmiş. Niye? Bunu anlamadım ya. Ha, acaba <clears throat> tüm gün yediğimi mi çeksem böyle? Hani vlog tarzı. Hani spora falan da gidiyorum ya. Güzel olabilir yani. Ama uzun uzun değil, kısa kısa. Kahvaltı yaptıktan sonra biraz uzanacağım ya. Bir şeyler yedikten sonra hemen böyle dışarı falan çıkamıyorsun yani. Oturman lazım. Bak babamı daha yemem.
Oh. Bu son. Bitti. Güzel sıyırdım ha. Şunu da bitireyim. Gözükmüyor ha. <clears throat> Doydum. Bir 3 saat, 4 saat idare eder. Sırf şu ekmek bitsin diye yiyorum. Çaydan devam. Evet. Görüşmek üzere.